Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i, kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve İlkay Gündoğan merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve maç başladı, iyi seyirler. Kritik bir pas gönderiyor. Barış Alper Yılmaz topla buluştu. İlkay. Bu pasla tehlike yaratabilir. Sane gole çok yakın. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. Kornerden topu içeri kesti. Arka arkaya gelen köşe vuruşları. Barış Alper Yılmaz. Kaleciden iyi kurtarış. Ve bir kez daha köşe vuruşu kullanılacak. Gelişi güzel uzaklaştırdı. Etkili bir pas olabilir. Gelen ortayı kafayla arkadaşına doğru indiriyor.
Bu baskıdan kurtulması gerek. Kerem Aktürkoğlu. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Anderson Talisca. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Tam yerinde müdahaleyle bu pası kesti.
Çok önemli bir hamle. Topu iyi takip etti.
Nelson Semedo. Nelson Semedo. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Sane bu ortayla buluşursa büyük tehlike. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Kerem Aktürkoğlu. Takım arkadaşları desteğe geldi. Oyunun yönünü değiştirmek istedi. Topun hedefinde En-Nesyri. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Fenerbahçe öne geçmek için yükleniyor. Köşe vuruşu kullanacaklar. Ve top üstüne çarpıyor. Fırsatı değerlendiremediler. Ve şimdi bir kontratak şansı. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve gol! Galatasaray derbinin ilk golünü atarak ev sahibi tribünlerde şok etkisi yaratıyor. Brown. Topu alan İsmail Yüksek. Orta bekleyen arkadaşları var. Ortanın yöneldiği noktada rakip oyuncu var. Ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. Osimhen ilk yarıda maçın seyir zevkini yükseltti ve takımına katkı sağladı.
İlk yarı sona ererken attığı kritik golle takımının soyunma odasına önde girmesini sağladı. İkinci yarının başında büyük bir avantaja sahipler.
Mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı.
Barış Alper Yılmaz. İlkay vurursa gol olabilir. Direkt ve top oyun alanında. Oyun devam ediyor. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. İsmail Yüksek. Ve top dışarı çıktı. Taç atışı Fenerbahçe'nin. İsmail Yüksek. Anderson Talisca. Anderson Talisca. İleri uçta kararlı paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. Oyun kurma girişimleri rakip takımın topu kazanmasıyla bozuluyor. Barış Alper Yılmaz. Şimdi aradan gönderdi. Uzaktan bir şut denedi. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor. Hücumu geliştiremediler ve top karşı takıma geçti.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Galatasaray hücumda etkili olma çabasında. Top ağlara doğru gidiyor. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Şimdi golün tekrarını izleyeceğiz. Savunma hattının yerinde yeller esiyor. Kalecinin karşısında bir değil iki oyuncu var. Bu durumda zaten yapabileceği hiçbir şey yok. Rahat bir gol.
Ve durum 2-0'a geliyor. Nelson Semedo. Normal sürenin bitmesine 15 dakika kaldı. Takım arkadaşının yetişemeyeceği bir pas oldu. Kale vuruşu kullanılacak. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. İsmail Jakobs. Hakemin kararı faul. Şimdi serbest vuruş kazanıyorlar. Faul kararından sonra bir de sarı kart çıkıyor.
Sarı kart yerinde bir karar bence.
Müdahale başarılı. Anderson Talisca golü atacak mı? Ve gol! Son dakikalara girerken fark 1'e indi.
İşte bakın tekrarında gördüğünüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Bir gol farkla devam eden mücadelenin son 5 dakikasına giriyoruz. Leroy Sané. Havadan göndermeyi denedi. Sané topu içeriye taşıma çabasında. Top büyük bir farkla yandan dışarı gitti. Rakibi rahatlatan bir şut gönderdi. Marco Asensio. Bu arada dördüncü hakemin tabelası 2 dakikayı gösteriyor. Fenerbahçe son bölümde bir gol bularak skoru eşitleme çabasında. Artık son dakikalara giriyoruz ve bu köşe vuruşunu iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ceza sahasına doğru kullandı. Ve hakem maçı bitiriyor. Fenerbahçe bugünkü maçta rakibine yenik düşüyor.
Bugünkü maçı kaybetseler de oyundan düşmeyerek önemli bir duruş sergilediler. Neyi nerede yanlış yaptıklarını görmeleri önemli olacak.
Bugünkü performansıyla takımına önemli bir katkı sağladı.
Evet, bugün güzel bir oyun sergileyerek sahanın iyilerinden biri olmayı başardı. Galibiyette de payının olduğunu söyleyebiliriz.